Merhaba sevgili takipçilerim, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Şimdi biliyorsunuz ÖSYM, YKS'de Milli Savunma Üniversitesi'nin giriş sınavında süre arttırımına gitti arkadaşlar. Şimdi bana birkaç takipçim sordu. Hocam KPSS'de de bu aynı şekilde süre arttırımı olacak mı diye. Ben bu konuda birkaç kişiye cevap verdim ama dedim ki ya bir video şeklinde ben takipçilerime bu konudaki öngörümü, düşüncemi belirteyim. Ona göre artık kimse sormasın bu soruyu. Ben de içimdekileri dökmüş olayım. Şimdi arkadaşlar ÖSYM biliyorsunuz barajı kaldırdı, süreyi arttırdı. Böylece netlerin daha fazla olmasını sağlamanın gayreti içerisinde olduğunu düşünüyorum. Şimdi KPSS'de de aynı şekilde bir durumun olma ihtimali var. Tabii ÖSYM'nin durumu, yapacakları gerçekten kestirilemiyor bazen. Ne yapacağını bilemiyoruz bazen. Dolayısıyla sakın ha sakın sürenin arttırılacağına dair bir böyle net olarak evet süre arttırılacak ben ona göre çalışayım, denemeleri yapayım falan düşüncesine girmeyin. Ben olabileceğini düşünüyorum. Ama siz şu anda denemelerinizi şu andaki süreye göre düzenleyeceksiniz. Yani 120 soru 130 dakika eğitim bilimleri ve ÖABT için zaten biliyorsunuz ayrı. Ama bu sürenin arttırılması konusunda bir görüş birliği ya da işte bir açıklama, bir durum tespiti ÖSYM tarafından yapılmamış. Keşke şimdi ÖSYM deseydi ki ya ben o süreyi arttıracağım ya da arttırmayacağım. Bir açıklama yapsa, iki satırlık bir şey yapsa, herkesin içi de rahatlasa, bu şekilde bir açıklama olsaydı. Ama yok. Dolayısıyla siz denemelerinizi eski süreye göre sakın bir beklenti içerisine girip düzenlemeyin. Ama olursa zaten hemen size haber vereceğim ve süre artırımı olursa sizin için daha güzel olacak, daha rahat olacaksınız. Çünkü gerçekten hani 120 soruyu 130 dakikada çözmeye çalışmak strese neden oluyor. İnsan daha hızlı olmak zorunda. Tabii şöyle bir durum da var. Tüm bu süreler, bu dakika durumu herkes için eşit olduğundan dolayı bir haksızlık yok ortada. Sadece sürenin fazla olması belki biraz daha çok insanı rahatlatabilir. Kendinize çok çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla, görüşmek üzere diyorum.